Allah'ın selamıyla selamlarım.
Yavuz Ağıralioğlu, Türk siyasetinde merhum Muhsin Yazıcıoğlu'nun yanında yetişmiş, milliyetçi muhafazakar çizgisi ve cesur çıkışlarıyla tanınan bir isim. Etkili hitabeti ve zaman zaman herkese meydan okuyan cesur sözleri onu Türk siyasetinde dikkatle izlenen bir figür haline getirdi. Peki kimdir Yavuz Ağıralioğlu? Gelin birlikte daha yakından bakalım. 1972 yılında Trabzon'un Çaykara ilçesine bağlı Eğridere köyünde doğan Yavuz Ağıralioğlu çocukluk yıllarını Yozgat'ın Sorgun ilçesinde geçirdi. İlk ve orta öğrenimini Sorgun'da tamamladıktan sonra Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesinden mezun oldu. Gençlik yıllarında milliyetçi görüşleri benimsedi. 1995-1997 yılları arasında ülkücü gençliğin bir kolu olarak bilinen Nizam-ı Alem Ocakları'nın genel başkanlığını yaptı. Bu dönemde merhum lider Muhsin Yazıcıoğlu'nun genel başkanlığını yürüttüğü Büyük Birlik Partisi'nde Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesi ve genel başkan yardımcısı görevlerinde bulundu. 2011 yılında BBP Genel Başkanlığı'na aday olacak kadar partide etkin bir isimdi. Ancak bu seçimde aradığını bulamayan Ağıralioğlu, ilerleyen dönemde bir süre aktif siyasete ara vererek sivil toplum çalışmalarına yöneldi. 2017 yılında Meral Akşener liderliğinde kurulan İYİ Parti, milliyetçi muhafazakar camiada yeni bir umut ışığı yakmıştı. Yavuz Ağıralioğlu da Mayıs 2018'de İYİ Parti saflarına katılarak bu harekete dahil oldu. Aynı yıl yapılan seçimlerde İYİ Parti'den İstanbul Milletvekili seçilerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girdi. Etkili hitabeti ve sert çıkışlarıyla dikkat çekerek 2019-2020 yıllarında İYİ Parti sözcüsü olarak partinin görüşlerini kamuoyuna aktardı. 2023 Cumhurbaşkanlığı seçim sürecinde İYİ Parti o dönem Millet İttifakı çatısı altında CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı adayı olarak destekleme kararı aldı. Ancak Yavuz Ağıralioğlu açık biçimde itiraz etti. Mart 2023'te düzenlediği basın toplantısında terörle arasına mesafe koyamamış unsurlarla aynı fotoğrafta yer alınmaması gerektiğini vurgulayarak Millet İttifakı'nın çizgisine tepki gösterdi. Kendisinin ifadesiyle devletin bekası söz konusu olduğunda siyasi hesaplar ikinci planda kalmalıydı. Bu çıkışıyla dikkatleri üzerine çeken Ağıralioğlu, Millet İttifakı'nın ortak adayına oy vermeyeceğini açıkça ilan etti. 5 yıldır üyesi olduğu İYİ Parti'den 28 Mart 2023 tarihinde istifa ettiğini duyurdu. 30 Ekim 2024 tarihinde kendi liderliğinde Anahtar Parti'yi kurduğunu duyurdu. Türkiye'de pek çok değerin yıprandığını söyleyen Ağıralioğlu, partisinin çözüme giden yolda bir anahtar olmasını amaçladığını belirtti. Partinin 2025 itibarıyla yaklaşık 40 bin civarında kayıtlı üyesi bulunuyor. Bugün Yavuz Ağıralioğlu Türk siyasetinde özellikle milliyetçi muhafazakar seçmen tabanını yakından takip ettiği isimlerden biri olarak öne çıkıyor.
Katıldığı programlarda net tavırları, halk diliyle yaptığı konuşmaları ve parti politikalarına karşı duruşuyla sık sık gündem oluyor. Gelecekte Anahtar Parti ile nasıl bir etki yaratacağını zaman gösterecek, ancak Ağıralioğlu'nun ismi şimdiden son yılların siyasi hikayesinde kendine özgü bir yer